Hayatım, benim beyaz tüylü pofidik bir polarım vardı. Nerede o?
Nereye çıkardıysan oradadır.
E yok çıkardım yerde.
Allah Allah. Demek yerini çıkarmamışsın.
Onun yeri mi var?
Bu evde her şeyin bir yeri var hayatım.
Hadi ya. Ben bir bakayım yine. Hayatım, saatim nerede? Hayatım, tasma nerede? Herkül, tasman nerede oğlum? Hayatım, benim yeni donlar nerede? on dokuz on değil mi maç? Tam kapat, görmüyorum saati. Kapat. Hayatım, benim halı saha formam nerede? Ha? Şu Galatasaraylı olan. Niye üflüyorsun ya? Nerede? Vallahi bulamadım ya. Bu ne?
Bundan sonra böyle canım. Aç aç aç.
Rota oluşturuluyor.
Oha.
Güneybatı yönünde hareket edin.
Güneybatı nereye ya? Böyle mi?
Öyle canım.
Bu bizim evim mi bu?
Evin.
iki metre sonra birinci çıkıştan çıkın.
Çıkış.
bir buçuk metre sonra sağa dönün. bir buçuk metre sonra dedim.
Ha.
Sağa dönün. bir buçuk adım sonra sola dönün.
Buçuk.
Hedefinize ulaştınız. Üstten ikinci çekmeceyi açın. Allah karına sabır versin. Dinlemiyorsun ki, bir alt çekmece.
Ha, pardon. Hayatım buldum. Buldum ha.